E, dünyanın her yerinde de e, yani Damla Hanım, bunları yaşadık. Hep özgürlüğü, demokrasi, hukuku savunan, savunanlar kazandı. Böyle geçici baskılamalarla, işte insanları cezaevine atarak, hele hele bu kadar milli iradenin bu kadar güçlü desteğini kazanmış e, belediye başkanlarını, bakın şaka değil ya Damla Hanım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı cezaevinde, Beykoz Belediye Başkanı cezaevinde, Esenyurt Belediye Başkanı cezaevinde, Beşiktaş Belediye Başkanı cezaevinde, Beykoz Belediye Başkanı cezaevinde, Beylikdüzü söyledim mi? Söylemediysem tekrar söyleyeyim, cezaevinde.
Altı belediye başkanı.
Ne işleri var bunların cezaevinde? Milli irade cezaevinde. Bununla yol yürünemez. Hele hele milli iradeye en çok saygı gösterdiğini seçilmişler ancak seçim yoluyla cezalandırılır diyerek iktidar olmuş bir AK Parti döneminde bunların yaşanıyor olmasının izahı yok. Mutlaka bunun bir karşılığı olacaktır. Seçmen bakın her şeyi affeder. Ama milli iradeye, kendisinin iradesine bu şekilde müdahale edilmesini e, hiçbir şekilde hazmetmez. En ağır darbeyi vurur. Şekil bir A e, iptal edilen otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerinden sonra on üç bin oyla e, seçim mi kazanılır? Topal ördeksin dendiği halde seçmen gitmiştir, o farkı sekiz yüz altı bine çıkarmıştır. yirmi dörtte de bu farkı daha da büyütmüştür. Bunun görülmesi lazım. Yani bu yolla ne Ekrem İmamoğlu'nu yıldırabilirsiniz ne onun yol arkadaşı olmaktan onur duyan arkadaşlarını yıldırabilirsiniz. Ne bu gençleri yıldırabilirsiniz ne de işte dün gerçekten bitiriyorum. Gerçekten bakın görmek lazım. İstanbul'daki miting benim gazetecilik hayatımda gördüğüm en önemli mitinglerden birisiydi. Ve o katılımı da gördüğümüzde milli iradenin bu e, kendisinin bu hakkını sonuna kadar kullanacağını görmek lazım. Bu yol yol değil. Bu yoldan derhal dönmek gerekiyor.
Bir virgül rica ettim çünkü C H P Bartın Milletvekili Aysu Bankoğlu bize katıldı. Bir arabanın içinde, bir aracın içinde neden derseniz, neden böyle yol üstünde bir yayın yapmak zorunda kaldık derseniz, çünkü şu anda bayramın ilk gününde ailesiyle değil Silivri cezaevinden çıktı. Oradaki tutukluları ziyaret etti. Tutuklu gençlerden bir mesaj getirdi. Ne diyor oradaki gençler? Bir hoş geldiniz diyeyim. Bayram, iyi bayramlar dileyemiyorum maalesef. Bugün yayında hani herkesle aynı şekilde konuşuyorum ama siz bugün o gençlerden ne duydunuz? Ne söylüyorlar? Nasıl mesaj veriyorlar? Ee, bir anlatır mısınız bize bugün tanıklık ettiklerinizi?
Teşekkür ederim. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Umarım gençlerin özgür olduğu bayramlarda bir araya gelmek dileğiyle herkese, e, stüdyodaki konuklarınıza da merhaba. E, gençlerden notlarım var. E, bizzat elleriyle yazdıkları notlarım var. Bir kere önce bir tanesini okuyarak başlayayım. Bizimle birlikte mücadele eden, sesini duyurmaktan çekinmeyen herkese çok teşekkürler. Bir arada mücadele ettikçe her şey çok güzel olacak. İyi ki varsınız. Bu Berkay'ın mesajı. Ee, mesela beni çok etkileyen yine e, bugün bir genç arkadaşım dedi ki bir insan suç işlemediği zaman e, ne, nasıl kaçma duygusu oluşmazsa, o yüzden aslında biz o gün Saraçhane'deki miting çıkışında kaçmamıştık. Çünkü biz bir suç işlemedik, kaçmadık. Ee, ama maalesef e, kötü muameleye maruz kaldı birçok genç arkadaşım. Ben iki gündür Silivri'deyim. Arife günü de e, özür dilerim, Cuma günü akşam da Silivri'deydim. Yaklaşık otuza yakın e, gençler, gençle görüştük. Bugünkü ziyareti İstanbul Milletvekilimiz Türkan Elçi ile birlikte yaptık. E, bugün evet bayram ama bayramda e, gençlerimiz e, birçok e, üniversite öğrencisi, birçok meslek sahibi genç ailelerinden uzakta e, demir parmaklıkların arkasında bu bayramı geçirmek zorunda kaldılar. Niçin? Anayasadan kaynaklanan barışçıl protesto haklarını kullandıkları için. E, gençlerin çoğunu çok moralli, dirayetli gördüm. E, onları bu şekilde susturmaya, bastırmaya çalışan bu düzene karşı daha kararlı ve inançlı mücadele edeceklerini gördük. Bunu kendileri de ifade ettiler. Bir tanesi mesela ortada bir haksızlık olduğunu düşündüğüm için ben tepkimi gösterdim dedi. Biz neden burada olduğumuzu bilmiyoruz, anlayamıyoruz dedi. Ama şunu ifade edeyim, gençler evet moralliler, iyiler ama bir yandan gözaltına alınırken çok ciddi şekilde darp edildiler. E, bunu ifade ettiler. Hala e, kaç gün geçti? Üç gün zaten emniyette bekletildiler dördüncü güne kadar. Emniyetteki koşulların çok korkunç olduğunu söylediler. Hijyen açısından çok kötü. E, yemek ve su verilmemiş. Saatlerce e, tuvalete gitmek istediklerinde bile bu talepleri gerçekleştirilmemiş. E, çok oksijen problemi ciddi şekilde varmış. E, ters kelepçeyle ilk gözaltına darp edilerek birçoğu, hepsi değil, darp edilerek gözaltına alınan gençler sekiz saat boyunca havasız bir şekilde, susuz ve e, neredeyse hiç yemek verilmeden otobüslerde bekletilmiş. Bunu onlarca gençten duydum. E, Özellikle hem kadınlar hem erkekler ciddi şekilde darp edilmiş. Fiziksel şiddetin yanında sözlü şiddet çok ciddi. Yani sözlü şiddet, e, bazı kadınlara ciddi şekilde cinsel, e, yani bu bir cinsel e, şiddet. E, bunların hepsi uygulanmış. Çıplak arama yapılanlar var. E, tüm bunları e, hak, tüm bunları yapan, kötü muameleyi yapanlar hakkında derhal soruşturma başlatılması gerektiğini ifade etmek istiyorum. E, görüştüğümüz gençlerin avukatlarının e, aracılığıyla birçoğu e, yaşadıkları kötü muamele nedeniyle tespit edilebildiği ölçüde bu kişiler hakkında suç duyurusunda bulunacaklar. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu noktada onlara destek olacağımızı söyledik, oluyoruz da bunu ifade edeyim. E, ama özellikle e, kadınlara yönelik e, yapılan bu e, cinsel şiddeti kabul etmemiz mümkün değil. Zaten her gün neredeyse bir e, kadının tacize uğradığı, şiddete uğradığı bu ülkede e, barışçıl protesto hakkını kullanan, sadece özgürlük isteyen, özgür bir şekilde yaşamak isteyen bu insanlara bu şekilde bir muamele yapılması asla kabul edilemez. Birincisi bu. E, dün itibariyle siz daha iyi rakamları biliyorsunuzdur. üç yüz bir tutuklu vardı dün itibariyle. E, iki binin üzerinde gözaltı vardı. Bunlara, bu keyfi gözaltılara derhal son verilmelidir Damla Hanım. Tutuklu bulunan gençlerimiz derhal salı verilmelidir. Bakın e, eczacılıkta okuyan, diş hekimliğinde okuyan pırıl pırıl gençler, e, bir yandan da çok iyi meslek sahibi insanlar var. Yani e, tamamı, yani birçoğu, hiçbiri neredeyse polise taş bile at, polise taş atmayı bir e, fiziksel olarak bir şeyde mukavemette bulunmayı bırakın, slogan bile atmamış, elinde pankart taşımamış, yürü, bazısı geçerken e, ne, ne oluyor burada diye merak edip e, bazı siyasileri merak edip görmeye gelmiş.
Evet.
E, bu hak, hak arama mücadelesine e, ses olmak isteyen, sadece Ekrem Başkanımızın e, tutuklanmasındaki bu adaletsizliğe değil, e, Türkiye'de yaşanan e, birçok adaletsizliğe karşı ses çıkarmak isteyen, e, bunun için orada olan, e, politik olmayan, başka siyasi parti görüşüne sahip olan, e, sadece merak ettiği için orada olan birçok genç güzel bir şekilde, sakin bir şekilde mitingin sonunda dağılırken e, üzerlerine yani çullanan e, emniyet güçleri tarafından ciddi şekilde darp edilmişler ve kötü bir şekilde gözaltına alınmışlar.
Dolayısıyla e, bunu asla kabul etmiyoruz. Yani ters kelepçeyle bu insanlar asfalta yapıştırılıyor. Saatlerce bazıları parkta ters kelepçeyle bekletiliyor. Ardından e, otobüslerde sekiz saat boyunca önce bir bekletiliyor. Dolu tabii otobüs. Daha sonra ifadeden sonra adliyenin önünde yine saatlerce otobüsün içinde bekletiliyorlar. Bu insan hakları ihlalidir. Yani çok net bu bir insan hakları ihlalidir. E, bunu kabul etmemiz mümkün değil. E, derhal e, yani bunun e, gündeme getirilmesi, bu insanların sesinin olmamız elbette ki çok önemli. Ben şunu da söyleyeyim, yani e, açık görüş hakları var e, bayram dolayısıyla ailelerini görebilecekler ama ailelerine ulaşamayan gençler var. E, birincisi bu. E, ailelerine emniyette e, haber, ailelerine, yakınlarına ve avukatlarına emniyette haber vermek isteyen, e, haber verdik diye kendilerine imza attırılan e, gençlerin ailelerine, yakınlarına ve avukatlarına haber verilmemiş. Bunu da söyleyelim. E, bu noktada e, birçok avukat arkadaşımız, yani baroların avukat, e, gönüllü avukatları, partimizin avukatları, da gönüllü avukata ben bir e, avukat meslektaşları olarak gönülden teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Bayram günü, birinci günü dahil olmak üzere e, başından beri e, hiç onları bırakmadılar. E, onların da çok büyük bir emeği var. E, onlara da teşekkür edelim sizin aracılığınızla. E, dediğim gibi e, bu işkence ve diğer kötü muamele uygulamalarının sorumluları hakkında e, Adalet Bakanı'na çağrı yapalım. Bir zahmet otursun, dedikodular, gizli tanıklar üzerinden yapılan bu savcılara çağrı yapalım. Yani dedikodular, gizli tanıklar üzerinden belediye başkanlarımızı tutuklayacaklarına, bunlara dosya hazırlayacaklarına gençlere kötü muamele yapan sorumluları bulsunlar, onları tespit etsinler. Ee, yani gençleri bu ülkenin geleceği diyoruz ama her zaman söylüyoruz. Bu ülkeyi, e, bu ülkeyi emanet ettiğimiz genç insanların e, Atatürk'ümüzün vizyonundan gençleri baskılayan, özgürlüklerini e, tırpanlayan, onları sindirmeye çalışan bir düzen e, Türkiye Cumhuriyeti için e, iyi iyi değildir. Yani geleceğimizi bu şekilde sahip çıkamayız. Gençleri bastırarak sindiremeyiz.
Son bir iki cümle rica edebilir miyim?
E,
Reklam zamanım gelmiş, kusura bakmayın.
tabii. E, son cümlem, e, yani gençlerden birisi dedi ki, E, şimdi notu bulamadım ama e, kimse bizden umudunu kesmesin dedi gençlerden biri. E, kırk kırk iki kişilik bir koğuşta kalıyorlar. Hepsi Saraçhane'den. Kimse bizlerden umudunu kesmesin. E, biz e, bir süre buradayız belki ama çıkacağız. E, arkadaşlarımıza çok selam söyleyin ve bu özgürlük ve adalet mücadelesine devam edeceğiz. Onların cümlesi, kimse bizden umudunu kesmesin, umutluyuz, kararlıyız ve inançlıyız. Ee, güzel günlerde demokratik, eşit ve özgür bir Türkiye'de ve e, bayramları kutlayabilmek adına hepinize iyi akşamlar. Bunu da dile getirmemize fırsat verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum Damla Hanım.
Damla Hanım, Aysu Hanım
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Aa, son bir şey daha söyleyebilir miyim ya?
ayrılmadan küçücük bir soru sorabilir miyim? Çok kısa bir soru.
Ben bir şey söyleyeceğim, unuttum.
Çok kısa bir soru sorabilir miyim?
Ee, ben bir şey söyleyebilir miyim? Bir gencimizin e, notu vardı, şimdi burada bulamadım.
Bu arada Aysu Hanım,
Ee,
Şükrü
Aysu Hanım,
çok özür dileyerek.
Bey'in de Şükrü Küçükşahin'in size bir sorusu var Aysu Hanım.
Ber, Berkay'ı neden gözaltına almışlar onu biliyor musunuz?
E, her şey çok güzel olacak dediği için zannediyorum.
Yani tabii her gencimizin neden gözaltına alındığını merak ediyorum da Berkay'ı neden gözaltına almışlar Aysu Hanım?
Hmm. E, iki bin dokuz yüz on bire muhalefet, bütün çoğununki öyle.
O ne?
İddianamesini görmedim ama e, toplantı ve gösteri
Toplantı gösteri yürüyüşleri.
Ha.
yürüyüşüne e, hakkı. E, şunu söyleyeyim, e, isimlerini veremeyeceğim ama ismini tutuklu olduğunu bilen aileler, arkadaşları ve yakınları genç arkadaşlarımıza avukatlardan koğuşlarını öğrenerek lütfen mektup yazsınlar. E, mektup yazsınlar ve mektup yazsınlar dediler. E, onların bu talebini de sizin aracılığınızla iletmiş olayım.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, katıldığınız için hani ne kadar zor şartlar altında şu an hani cezaevinden çıktınız, hemen yayın yapıyorsunuz. Hakikaten çok kıymetli. Biz bu sizden aldıklarımızla konuşmaya devam edeceğiz ama çok kısa bir aram var.
Sağ olun.